Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Evet, geçen haftaki dersimizde namaz babının ilk babı, ilk konusundan namazın e, işte vakitlere, vakitlerle birlikte farz olduğunu ve vaktin namazın e, sebebül vücubuna, yani vacip olmasının sebebi olduğundan bahsetmiş idik. Bundan dolayı vakit girmeden mükellefin namaz ile sorumlu olmadığını, dolayısıyla da vakit çıkmadan da namazla sorumlu yine aynı şekilde olmadığını ve vakit hiç girmeyen yerlerde de mükellefin namaz ibadetiyle sorumlu olup olmaması hususundaki hilaflardan bahsetmiş idik. Yani örneğin bugün günümüzde Norveç gibi veya e, kutuplara yakın olan bazı ülkelerde akşam güneş battıktan sonra akşam ve yatsı vakti girmeksizin hemen tekrar e, güneş doğumu durumu söz konusu oluyor. Ve bu süreç bu şekilde altı ay kış ve altı ay devamlı yaz, yani altı ay gündüz, altı ay e, gece yaşanma durumu söz konusu oluyor. Bu tür durumlarda e, her ne kadar tartışma olsa da asıl olan görüşün en yakın beldede, beldeye göre namaz kılmakla mükellef olduklarından bahsetmiş idik. Şimdi bugünkü dersimizde de inşallah namazın vakitlerinin İslam hukukunda neye göre belirlendiğini ve burada temel referans ve kaynağın neler olduğunu bunlardan bahsedeceğiz. Bu konuya baktığımız zaman da fıkıh kitaplarımızda namazların vakitlerini, yani beş vakit namazın artı vitir vacip namazının bu tür vakitlerin vakitlerini belirleyen temel kaynağın Cibril hadis-i şerifi olduğu geçmektedir. Yani Cebrail aleyhisselam namaz farz kılındığı zaman da Allah Resulüne bir gün her bir vakti önce ilk cüzünde kıldırmıştır. Yani sabah namazı ilk ne zaman giriyorsa o zaman. Öğlen namazı ilk ne zaman giriyorsa o zaman, ikindi, akşam, yatsı aynı şekilde vakitlerinin ilk cüzü, İlk ne zaman vakit giriyorsa burada namaz kıldırmıştır. Sonrasında ertesi günde Cibril aleyhisselam bütün vakitleri son cüzünde Allah Resulüne gelip kıldırmıştır ve bu şekilde de Efendimiz'e bu senin ve ümmetin için bu aradaki vakit bu namazların vaktidir buyurmuştur. Hanefi mezhebine göre beş vakit namazın vakitlerini belirleyen temel kaynak budur.
Yoksa ayet-i kerimeye veya işte e, ayetlerin istidlali değerlendirilecek olsa Kur'an-ı Kerim'de beş tane namaz vakti geçmeksizin sadece üç namaz vaktinden bahsedilmektedir. Ki o namazların da vakitlerinin ne zaman olacağına dair bir beyan söz konusu da değildir. Bu yönü de zaten fıkıh kitaplarımız tarafından peygamberin sünneti olmaksızın İslam dininin ve İslam ahkamının tesis edilemeyeceğine kaynak olmuş olur. Çünkü beş vakit namaz gibi İslam'ın temeli olan, İslam'ın en olmazsa olmaz, en asıl ibadeti olan ibadet hususunda bile Kur'an-ı Kerim'de açık bir beyan söz konusu değildir. E o zaman ne olacaktır? Kur'an-ı Kerim'de beyan söz konusu değil ise o zaman mükellef hüküm almayacak mıdır bugünkü modernistlerin istediği gibi? Veya Kur'an'dan delil getirilemediği sürece hüküm olmayacak mıdır? Ki vakti zamanında bin dokuz yüzlü yıllarda Hindistan'da Kur'aniyun ve hilafet tartışmalarında olduğu gibi hariciler gibi sünneti külliyen reddettiklerinden dolayı ne yaptılar? Ve bazısı sabah ve akşam birer rekatlık namaz kıldılar. Ki Hindistan'daki Kur'aniyun'da yine aynı şekilde ne yaptılar? Sabah iki rekatlık bir namaz, akşam iki rekatlık namaz kıldılar. Çünkü onlara göre sünnet delil teşkil etmiyordur. Çünkü sünnet zayıf bir delildir ve sünnet hususunda çok ciddi tartışmalar vardır. Eğer gerçekten birileri bugün sünnetin delil olmasını tartışacaksa özünde neticeleri hariciler gibi veya bu Kur'aniyun, Kur'aniyun diye kendilerini isimlendiren fırka gibi günde iki vakit namaz kılmaları gerekir. Tutup da eski ümmetlerde namaz kılıyor diye eski ümmetlerin namaz kılmasını kaynak gösterip sapasağlam olan peygamberin sünnetini delil olmaklıktan çıkarmak ahmaklıktan başka bir şey değildir. Maalesef günümüzde de bazıları bu yönüyle sünneti inkar ediyor. Ancak sünneti inkar ettikleri de, e, durumda ilk olarak karşılarına çıkan İslam'ın en temel esası olan namazın vakitleri hususundaki belirsizliktir. Yani siz sünneti inkar ettiğiniz zaman İslam'ın en temel ibadeti olan namazı bile çözemezsiniz. En temel ibadet, beş vakit namaz. Siz bunu sünneti inkar ettiğiniz, Hazreti Peygamber'i aradan çıkardığınız an çözemezsiniz. Ne yaparsanız yapın buna bir çözüm bulamazsınız. Ya gider hariciler gibi yaparsınız, ya gider Kur'aniyun gibi yaparsınız veya gider bugünkü modernistler gibi Kanada'da bir tane rahibin kılmış olduğu namazı esas alırsınız. Onun için bu yönüyle hasılı meselemiz oydu. Namazların beş vakit namazların vakitlerini belirleyen temel esasımız Hazreti Peygamber'den rivayet edilen hadis-i şeriftir. Ve vaktül fecri.
İki, sabah namazının vakti İzâ tala'al fecrü sani, e, fecri sani yani fecri sadık doğduğu zamandaki el mu'teriz genişlemesine ki olan fecirdir. Bu doğduğu zamandadır. Nereye kadar? İlâ tulu'ş şemsi, güneş doğuncaya kadardır. Fecirle alakalı yani sabah namazının vaktinin girmesi. Dolayısıyla Ramazan'da da imsak vaktinin son e, imsak vaktinin başlaması. Bunlar İslam hukukunda aynı şeyle hesaplanılmaktadır. Sabah namazı vakti girdiği an artık yeme içme kesilir. Burada bazı kardeşlerimiz kaçırıyor, ezanla değil. Ezan bazen Türkiye'de cemaati uyandırabilmek için, cemaati uykudan uyandırabilmek için tehir ediliyordur. Burada imsakın girdiği vakitte sabah namazı girecektir. Peki imsak ne zaman girer? İmsak Hanefi mezhebine göre fecri sadık denilen ufukta kazip olan fecirden, yani uzunlamasındaki yayılan fecirden sonraki doğan sadık olan fecirdir. Çünkü şöyle düşünün, dünya yuvarlak ve dünyanın dönmesiyle beraber güneş etrafında gündüzün gelmesi nasıl olacaktır? Karanlığın gidip yerine yavaş yavaş güneşin doğmasıyla alakalı olacak. Yani doğudan yavaş yavaş ne oluyordur? Güneş kendi, güneş kendi ışığını gösteriyordur. Artık güneş bu beldeye geliyordur. İşte güneşin o beldeleri, ışıklarının artık yavaş yavaş gelip karanlıktan beyaz karanlık, karanlığın artık o gece karanlığının yavaş yavaş gidip o güneş ışıklarından önce bir gidip gelen bir fecir olur ki ona itibar edilmez. Sonrasında sadık olan fecir gelir ki o da ufukta genişlemesine ve sabit olarak sadık olan gidip gelmeyen fecirdir. İşte bu özünde mantık olarak da düşünelim. Güneş artık yavaş yavaş doğmaya yaklaştığından dolayı güneşin ışıklarının direkt olduğu yer değil de güneşin parıltıların geldiği haldir. Yani bir saat iki saat sonra artık güneş doğacaktır. İşte ayet-i kerimede de Mevla Teala ee, beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadarki ifadesiyle de bunu kastediyordur. Yani siyah iplik gibi olan geceden beyaz iplik gibi olan gündüz ayrıldığı zaman, çünkü artık güneş doğudan yaklaşıyor. Ve güneş yaklaşıyor, artık fecirde bir takım aydınlıklar oluşuyor. Gecenin zifiri karanlığı artık basılıyor ve gecenin zifiri karanlığı gidiyor. Ayet-i kerimede ifade edilmeye çalışan budur. İşte bu yönüyle fecri sani ifadesi şunun için kullanılır. Onun öncesinde bir kazip bir fecir vardır. Ancak o devam etmez, uzunlamasınadır ve gidecektir. Musannif de onun için dedi ki el fecri sani el mu'teriz, yayılan ve ikinci fecir ifadesini bundan dolayı kullanıyordur. Ne zamana kadar sabah namazının vakti devam eder? İlâ tulu'ş şemsi, güneş doğuncaya kadar devam eder. El fecru fecran. Fecir iki çeşittir. Kâdibün, kazip olan ve huvellezî yebtu tulen, bu uzunlamasına ki aşikar olur, çıkar. Sümme ta'kubuhu zulmetun. Sonra evet o gelir ama sonradan tekrardan bir karanlık basar ona. Bu kazip fecirdir. Buna itibar da edilmez. Fela yahrucu bihi vaktul işa. Bununla yatsı namazı vakti çıkmaz. Ve la yahrumu el eklu ale saim. Halen daha sabah namazı vakti girmediğinden dolayı oruç tutacak olan kişi yiyebilir.
Ve sadıkun. İkinci fecir ise fecri sadıktır. Ve huvel beyadul mu'teris fil ufuk. Ufukta yerleşen, yatay olan, genişlemesine olan beyazlıktır. Feyahrumu bihi es-sahur. Bu esnada artık sahur haram olur. Çünkü niye? Artık sabah namazı vakti girmiştir ve sabah namazı İslam hukukunda gündüzden sayılır. Sabah namazının vakti gündüzden sayıldığından dolayı ki burayı da söylemiş olalım. İslam dininde gece akşam namazının doğmasıyla sabah namazı arasındaki vakittir. Örneğin yatsı namazını gecenin üçte birinden sonraya tehir etmek mekruhtur ifadesi kullanılır. Burada gecenin üçte birini nasıl hesaplarız? Akşam namazı ile imsak vakti arasındaki vakit hesaplanılır. Akşam namazına o hesabın hesaplanan vaktin üçte biri akşam namazı vaktine eklenir ve bu saatten sonrası gecenin üçte biri olacaktır. İslam hukukunda gündüz ise tulu'ul fecirden sonra, yani fecrin doğuşundan akşam namazına kadarki vakittir. Güneş doğması değil, tulu'ul fecirdir. Yani sabah namazının vaktinin girmesiyle İslam'daki nehar şer'i demiş olduğumuz şer'i gündüz doğar ve akşam namazına kadar şer'i gündüz devam eder. Burada da fıkhi olarak biz bunu nerede kullanıyoruz? Mesela farz olan Ramazan orucuna bir kişi geceden niyet etmeyecek olursa ne zamana kadar niyet edebilir? Nehar-ı şer'inin yarısından önceki vakittir der fıkıh kitaplarımız. Peki nehar-ı şer'i neresidir? Güneş doğduktan akşama kadarki vakit mi yoksa fecir doğduktan sonra akşama kadar vakit midir? Buradaki de Hanefi mezhebindeki e, görüşte nedir? Fecir doğduktan sonra, çünkü gündüz fecirle başlar. Yani sabah namazının vakti girmesiyle başlar. Çünkü artık aydınlık geliyordur. Her ne kadar güneş birebir doğmasa da. İşte bu yönüyle mesela Ramazan orucunun son niyeti belirlerkenki hesaplamamız nasıldır? Fecir ile akşam namazı arası vakti alınır. Söz gelimi diyelim on iki saat ise e, sabah namazının vakti ile akşam namazının vakti arası. İşte o vakit on iki saat olarak hesaplanır. Sonra bu vakitin yarısı nedir? altı saattir. altı saat vakit fecrin doğmuş olduğu vakte katılır ve o vakite kadar, kuşluk o vakite kadar, kaba kuşluk vakti diye fıkıh kitaplarımıza geçen vakittir. O vakte kadar e, niyet edilmemiş olan Ramazan orucuna niyet edilebilir. Ama o vakit geçecek olur ise bu saatten sonra niyet edilmez. Söz gelimi diyelim az önce dediğimiz gibi on iki saat diyelim fecir ile akşam namazı arası. Fecir ile akşam namazı arası on iki saat olunca fecirde söz gelimi dörtte doğuyor diyelim. dörtte doğuyor ise fecir doğduğu zaman da bunların arası on iki saat olduğu vakit, o zaman on iki saat olduğu zaman da yarısı altıdır. dördün üzerine altı ekleriz. Saat ona kadar niyet mümkündür. Ancak ondan sonrasında artık farz olan bu oruca niyet mümkün değildir. Yani nehar-ı şer'i'de kullandığımız yerde fıkıhta burasıdır. Bu mesele de bu şekilde açıklanıyordur kitaplarımızda.
Evet. Ve yedhulu bihi vaktül fecri. Bu fecr-i sadık ile sabah namazı vakti girer. Kale sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü şöyle buyurdu. La yugurannukum edal Bilal. Bilal'in teheccüde uyandırmak için okuduğu ezan sizi aldatmasın. Velel fecrül mustatil. Uzunlamasına olan o vakitte yine Bilal radıyallahu anh okunun, okumuş olduğu ezanda, yani daha sabah namazının vaktinin girmemiş olduğu vakitte okuduğu ezan sizi aldatmasın. Velakinnel fecrel mustatil. Asıl olan fecir nedir? Uzun genişlemesine açılan fecirdir. Allah Resulü de bu şekilde fecr-i sadığa itibar edilmesini e, edilmesi gerektiğini buyurmuştur. Burada tabii bir de özellikle Ramazan ayında klasik kaynaktan yeteri kadar beslenmeyen veya klasik kaynakla fazla iştigal etmeyen kişilerin ayet-i kerimedeki işte e, hatta yetebeyyene lekumul haydul ebyaz minel esvet, siyah iplik beyaz iplikten ayrılınca kadarki ayet-i kerimesini tutup bugün İstanbul'un merkezinde, metropol şehrin merkezinde işte eline bir beyaz iplik bir siyah iplik alıp onu birbirinden ayrılıncaya kadar e, yenilip içilebilir, oruca zarar vermez, bu yönüyle Diyanet fazla oruç tutturuyor şeklinde bazıları bu şekilde beyanda bulunuyordur. Özünde bu tür değerlendirmelere hani biz astronomiyle ilgilenemiyoruz veya ona dair bir bilgimiz yok, imkanımız da yok veya güneşin veya fecrin birebir haliyle alakalı bir e, birebir araştırmamız böyle böyle bir kurumumuz da yok. Ancak fıkıh kitaplarının genel anlatım tarzına baktığımız zaman ve klasik kaynaklarımızda rivayet edilen hadis-i şeriflere baktığımız zaman böyle bir yaklaşım birebir bizim klasik eserlerimize veya Hanefi usullerine, Hanefi doktrinine yanlış olduğu görülmektedir. Çünkü bu siyah iplik, beyaz iplik ayrılıncaya kadarki ayet-i kerimesini tefsir kitaplarımız açıklarken sahabe efendilerimizden bir tanesinin ayet-i kerime nüzül e, buyurulunca sabah namazına sahabe efendilerimiz biri gelmeyince Allah Resulü sorar, falanca şahıs nerede? O şahısın da uyuyakaldığı tespit edilince Efendimiz ona buyurur, sen niçin gelmedin? Ey Allah'ın Resulü, ben yastığımın altına bir siyah iplik bir beyaz iplik koydum. Ee, daha da vakit baktım siyah ip beyaz ipten ayrılmadığı için ee, ben de daha uyanmadım, onun için kaçırdım deyince Efendimiz ona belli bir şekilde serzenişte bulunduktan sonra ayette kastedilenin siyah iplik gibi olan gecenin beyaz iplik gibi olan e, gündüzden ayrılması olduğunu açıklamıştır. Bu ayeti bu şekilde e, hadis rivayetleriyle beyan ettikten sonra fukaha ayrıca bir de fıkıh kitaplarımızda şu geçer. Yani bugünkü günümüzdekilerin e, şehir merkezinde oturdukları işte ne bileyim altı kat, yedi kat, beş katlı ve her yerin ışık basmış olduğu şehirde bu şekilde oturduğu yerden beyaz iplikle bu işi tespit edemeyeceğiyle alakalı fıkıh kitaplarımızda şu geçer. Şehir merkezlerindeki fıkıh kitaplarımız mesela İmam Mevsili Hicri yedinci asırda yaşar, altı yüz seksenlerde vefat eder.
İmam Mevsili bile fecri tespit hususunda şehirlerdeki ışıklardan dolayı problem olabileceğini zikreder. Der ki, şehirde ışık vardır. Işık kümesi olduğundan dolayı sizin etrafınızda az da ışık varken siz başka yerlerdeki zayıf olan ışıkları göremezsiniz. Çünkü buradaki ışıklar sizin uzaktaki ışığı görmenizi gözünüzü köreltir tabiri caizse. Şimdi bunun için İmam Mevsili de der ki, fecrin tespit edilme yeri ve daha kolay olan yerler neresidir? Dağlık olan araziler, yüksek olan yerlerdir. Ve yerleşkenin olmadığı yerler. Niçin? Çünkü burada ışık olmasın ki ben ufukta fecrin hareketini çok iyi bir şekilde tespit edebileyim. Bahsedilen yer o dönemde ateş veya belki en iyi seçenekte fenerin kullanıldığı dönemlerdir. Ve o dönemde bile şehrin ışık kümesi olduğundan dolayı ki mesela bir yerleşkeye, bir beldeye şu an için mesela bugün bir gittiğiniz zaman bırakın İstanbul'u, uzaktan baktığınız zaman etrafları bir ışık kümesidir. İşte bakın o ışık kümesi siz onun içerisindeyken dışarıdaki karanlığı ve o karanlığa gelecek, arız olacak ışığı görmenizi engellemektedir. Çünkü söz gelimi şöyle düşünün, size biri gözünüze ışık tuttuğu zaman siz o ışığın arka tarafını göremezsiniz. Karanlık da olsa göremezsiniz. Şimdi aynı bu şekildedir. Metropoldeki bu ışık sizin dışa fecirdeki olan o hareketi görmenizi engeldir. Siz tutup metropol bu vaktin girmesi kesinen fecr sadıkla alakalı. Ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde fecr sadıkla direkt alakalandırılıyor. Şimdi buna rağmen siz tutup da bu işi beyaz iplik veya siyah iplikle veya metropolde evinizin çatı katına çıkıp da tespit edemezsiniz. Siz bugün İstanbul'da gördüğünüz ufuk özünde baktınız diyelim bir orada fecirde bir ışık var ki ne zaman da gece İstanbul'a baksanız özünde fecir tarafında veya bir ışık vardır. Halbuki o ışık farazi diyelim belki Gebze'nin ışığı, belki karşıda olan insanlar için, bu e, Anadolu yakasında olan insanlar için e, bir Beşiktaş, Fatih gibi semtlerin ışığıdır. Çünkü fecir olarak zannedilen yerleşkede ışık kümesi var. İşte bu yönüyle siz bunu hakiki olarak tespit edemezsiniz. Tutup da bu hesaplamayı oruç gibi şey bir ibadeti, asıl bir ibadeti böyle bir zayıf bir tekim şeylere veya indiği görüşlere bağlamak bu yönüyle birebir hatadır. Bu hususta hem Mahmud Efendi Hazretleri'nin uygulaması hem bize öğretmiş olduğu talimi bu vakitler hususunda Diyanet'e tabi olmaktır. Bu hususta Diyanet ki son yıllarda ciddi çalışmalar da yapmaktadır. Bu yönüyle biz Diyanet'e tabi olmaktayızdır. Diyanet takvimi diğer takvimlerde değil, Diyanet takvimi vakitleri belirleme hususunda bizim için temel referanstır. O yönüyle yani bizim daha iyi alternatif bir şekilde çalışma sununcaya kadar ki bizim çalışmalarımızdaki temel referans Diyanet'tir. Ha olur, Bizim bir takım gök bilimiyle alakalı olan kadrolarımız olur Müslümanların ve bir takım haklı gerekçelerimiz olur. Bunlara alternatif olarak sunabileceğimiz altyapılarımız olur. Nasıl? Hem Türkiye'de hem yurt dışında belli yerlerde, gerekli yerlerde e, güneşin halini iyi bir şekilde tespit edebileceğimiz bir yer olur. O zaman deriz ki bazı hatalar var. Ama tutup da dediğimiz gibi çatını, apartmanın dördüncü, beşinci katına çıkıp veya eline bir siyah bir beyaz iplik alıp bu şekilde süfli bir takım şeylerle Diyanet'in bunca çalışmasına, bunca hem yurt içi hem yurt dışı hem fıkıhçılar hem gökbilimcileriyle alakalı bu çalışmalarını gö- gözden gelme, e, görmemezden gelmek hata olacaktır. İsmailağa Kurul olarak dediğimiz gibi e, bu konuda tabi olmuş olduğumuz şey Diyanet'tir. Diyanet'in çalışmalarına ve takvimine tabi olmaktayızdır. Ve Ebi Hanife, Ebu Hureyre, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan da sabah namazıyla alakalı, vaktin girişiyle alakalı şu rivayet edilir. En Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü, Kale inne lissalati evvelen ve ahiran. Sabahın her bir vaktin sonu ve başı ve sonu vardır. Ve inne evvele vakti salatil fecri hine yatlu'ul fecru. Ee, şeyin başlangıcı nedir? Ee, fecir doğduğu vakittir sabah namazının vakti. Ve ahire vaktiha hine tatlu'uş şemsü. Ee, son vakti ise güneşin doğduğu vakittir. Burada konumuz biraz özellikle bugünümüz fıkıh açısından şey olduğu için aslında bu dersi bu hafta bitirmek istiyordum vakitleri ama çünkü bazı kardeşlerimiz bile hocam vakiti biraz uzatın diye serzenişte bulunuyorlar. Ancak e, tabii biz özünde vakiti uzatma şeyindeyiz. Ders e, hızlı bitsin, kitapta bitsin diye ancak özellikle e, yönetimde, işte bilişimdeki arkadaşlarla istişareler doğrultusunda ve izlenme istatistikleriyle beraber, bunun, bunun da katkısıyla ve etkisiyle beraber biraz daha vakitleri kısaltmamızın sebebi açıkçası budur. Yani uzun olduğu zaman izlenmede belli bir düşüş olması. Bundan dolayı inşallah bu kadarıyla kifayet edelim. Rabbim bereketini halk eyler biiznillah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.